Vatan Yolu ekibi sezondan önce yollara çıkıyor. Yeni çekim programımız Vatan'a Uzanan Yolculuk adıyla sizler için özel olarak hazırlanıyor. Sezon öncesinde Vatan yolu boyunca yol bilgileri, güncel gümrük durumları, alternatif güzergahlar, konaklama ve istirahat imkanları, akaryakıt önerileri gibi seyahatinizi kolaylaştıracak tüm önemli detayları yerinde incelemek için yola çıkıyoruz. Bu özel çekimlerde sınır kapılarındaki mevcut bekleme süreleri, yeni açılan tesisler, yol güvenliği ve seyahat önerileri gibi konuları da ele alacağız. Türkiye'ye giden en ideal güzergahları belirleyerek sizlere en güncel bilgileri sunmayı hedefliyoruz. Yolculuk boyunca karşılaşabileceğiniz gümrük prosedürleri, belge kontrolleri, araç hazırlıkları ve dikkat edilmesi gereken diğer önemli detayları paylaşacağız. Bu özel çekim Vatan Yolu TV YouTube hesabında yayınlanacak. Bizi takip edin, yolculuğunuzu en iyi şekilde planlayın.